Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, Edirne'deyiz. Hasan Sezai Hazretleri'nin kabri şerifinin başındayız. Hasan Sezai Hazretleri Edirne'nin büyük evliyalarındandır. Evliyaullah'ın da büyüklerindendir sevgili kardeşlerim. Hasan Sezai Hazretleri Yunanistan'da doğmuş, Yunanistan'dan İstanbul'a, daha sonrasında da Edirne'ye göç etmiş ve Edirne'de vefat etmiş evliyanın büyüklerindendir. Hasan Sezai Hazretleri Edirne'nin ahlak, maneviyat, adalet, güzellik timsali bir zatıdır sevgili kardeşlerim. Hasan Sezai Hazretleri'nin birçok kerameti bulunmaktadır. Onlardan bir tanesini sizinle paylaşayım. Bir gün dergaha bir kadın sığınır ve bu kadının etrafında dolaşan ahlaksız herifler vardır. O ahlaksız herifler kadını elde edemeyince Hasan Sezai Hazretlerine iftira atmaya başlarlar. İftira atarlar ve şehrin ortasında Hasan Sezai Hazretlerinin bu kadınla ilişkisi olduğunu yayarlar. Kısa zamanda Edirne'nin birçok yerinde bu iftira yayılır. Fakat şöyle bir şey vardır. Bu iftiraya inananlar belli bir hastalığa yakalanırlar. Uyuz hastalığına tutulurlar sevgili kardeşlerim. Hatta bu ahlaksız herifler şununla da yetinmezler. Dergahın önüne boynuz koyar bir gece giderler. Daha sonra talebeleri der ki bu boynuzu ne yapalım? Hasan Sezai Hazretleri onun zamanı var, saklayın der. Ve tabii ki bu arada uyuz hastalığı artmaktadır. Bu iftiraya inananlar yalnız. Diğerlerine hiçbir şey olmaz. Normalde uyuz hastalığı salgın bir hastalıktır. Fakat evde inananlar veya işte çarşıda ona inananlar bu hastalığa yakalanırlar. Gel zaman git zaman daha sonra tebdili kıyafet şeklinde Hasan Sezai Hazretleri çarşıya yakınlarından birilerini gönderir ve durumun ahvalini ölçmeye çalışırlar. Ölçerler. Tabii bu iftiranın da kol gezdiğini görürler ve bu iftiraya inananların uyuz hastalığına yakalandığını tespit ederler. Gel zaman git zaman bunun çözümünün Hasan Sezai Hazretleri'nin dergahında olduğunu söyler bu talebeler. Daha sonrasında tabii herkes hurra Hasan Sezai Hazretleri'nin dergahının başına gelirler ve bu hastalıklarına çare bulmak isterler. İşte o zamanı gelince çıkarırız dediği boynuzu Hasan Sezai Hazretleri talebelerine yontturur ve toz haline getirir ve uyuz hastalığına yakalanan herkese bu tozdan kullanmasını söyler. Belli bir zaman sonra uyuz hastalığına yakalanmış o kişiler dergaha gelirler ve geldikleri dergahta şifa bulup o kendileri ahlaksızca koydukları boynuzdan şifa bularak dergahtan ayrılırlar. Daha sonrasında üstadı talebe olmaya, dergahın kölesi olmaya razı olurlar. Bunlardan başka bir kerameti daha vardır, en bilindik. Mesela bir gün Hasan Sezai Hazretleri çarşıya giderken birkaç gence rastlar ve gençler Gençlere selam verir. Nereye gidiyorsunuz der. Onlar da bir pikniğe gidiyoruz tarzında yaklaşırlar. Daha sonrasında o ellerinde gördüğü şişeler vardır üstadın. Der ki bu elinizdekiler nedir? Tabii onlar içki demeye utanırlar. Üstaddan çekinirler. Şerbettir derler. Tabii üstad gittikten sonra çimene yayılırlar. Pikniği yapacaklar, şişeleri açacaklar. Tam kafayı çekmeye çalışacaklarken ne olmuştur? Bu şarap diye söylemedikleri, şerbet dedikleri şey şerbete dönüşmüştür. Ve üstadın bir kerameti daha burada gerçekleşmiştir. Bunun gibi birçok kerameti vardır. Hayatını okumanızı, izlemenizi, dinlemenizi tavsiye ederim. Tam bir ahlak, maneviyat, güzellik timsalidir. Edirne'nin büyüklerindendir. Yüreklerimizin, gönüllerimizin, davamızın büyüklerindendir. Allah onların sırrına erişmeyi bizlere de nasip etsin. Sevgiler.